أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا بالله ورسوله أولئك هم الصديقون وشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. ذلك فضل الله يؤته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Vellezine edenler, amenu iman edenler, billahi Allah'a ve rasulihi ve resullerine, ulaike işte hum onlardır, sıddikune sıddıklar ve şühedâ'u şehitler, anda katında Rabbihim Rableri, lehum onlar, ecruhum ödülleri ve nuruhum nurları vardır. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا inkar edip ve kezzebu yalanlayanlara bi ayatina ayetlerimizi ulaike işte ashabu halkıdır, el cahim cehennem halkıdır.
Allah'a ve Resullerine iman edenler işte Rableri katında sıddıklar ve şehitler olanlardır. Onlardır ödülleri ve nurları vardır. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince işte onlar cehennem halkıdır. E'lemu bilin ki ennema ancak el hayatu hayatı dünya hayatı laibun bir oyun ve lehvun bir eğlence ve zinetun bir süs ve tefahurun bir övünme beynekum aranızda. Ve tekathurun çoğalma tutkusudur fil emvali mal vel evladi ve çocuklarda. Kemeseli örneği gibi gaysi bir yağmur örneği e'cebe ekicilerin hoşuna gider el kuffare ekicilerin nebatuhu onun bitirdiği sümme sonra yehicu gürleşir feterahu bir de bakarsın ki musfarra sapsarı kesilmiş sümme sonra yekunu oluvermiş hutama bir çerçöp. Fil ahireti ahirette ise azabun bir azap şedidun şiddetli bir azap. Ve mağfiretun ayrıca bir mağfiret minallahi Allah'tan ve ridvanun hoşnutluk vardır. Ve ma değildir el hayatı dünya hayatı illa başka bir şey metaun yararlanmadan gurur aldatıcı. Bilin ki dünya hayatı oyun ancak bir oyun, bir eğlence ve bir süs, aranızda bir övünme, mal ve çocuklarda bir çoğalma tutkusudur. Bir yağmur örneği gibi onun bitirdiği ekin ekicilerin hoşuna gider, sonra gürleşir. Bir de bakarsın ki sapsarı kesilmiş, sonra bir çerçöp oluvermiştir. Ahirette ise şiddetli bir azap, ayrıca Allah'tan bir mağfiret ve bir hoşnutluk vardır. Dünya hayatı aldatıcı bir yararlanmadan başka bir şey değildir. Sabiku yarışın ila mağfiretin mağfirete min rabbikum Rabbinizden ve cennetin cennet arduha genişliği ke ardı genişliği gibi semai göğün vel ardi ve ilel ile ve ile göğün ile yer, gök ile yer. Vel ardi yer. Uiddet hazırlanmış lillezine o kimselere ki amenu iman edenler için billahi Allah'a ve resulihi resullerine zalike işte bu fadlun bir lütfudur Allah'ı Allah'ın. Yu'tihi verdiği men yeşâ'u dilediğine vallahu şüphesiz Allah zu sahibidir fadli. Lütuf azimin büyük bir lütuf sahibidir.
Rabbinizden bir mağfirete Allah'a ve Resulüne iman edenler için hazırlanmış, genişliği yer ile göğün genişliği gibi olan bir cennet için yarışın. İşte bu Allah'ın dilediğine verdiği lütfudur. Şüphesiz Allah büyük lütuf sahibidir. Ma esabe herhangi bir musibet min musibetin meydana gelen fil ardi yeryüzünde ve la yoktur ve yoktur ki fi enfusikum kendinizde illa olmasın fi kitabin bir kitapta min kabli önce. En nebre'eha biz onu yaratmadan inne şüphesiz zâlike bu alallahi Allah'a yesirun çok kolaydır. Yeryüzünde ve kendinizde meydana gelen herhangi bir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta olmasın, şüphesiz bu Allah'a çok kolaydır. Likeyla üzülmemeniz için te'sev çıkana ala ma fatekum elinizden ve la tefrahu şımarmamanız bima atakum size verdiklerine karşı. Vallahu şüphesiz Allah la yuhibbu sevmez kulle tüm muhtalin böbürleneni fahurun büyüklük taslayıp elinizden çıkana üzülmemeniz ve Allah'ın size verdiklerine karşı şımarmamanız için şüphesiz Allah tüm büyüklük taslayıp böbürleneni sevmez. Yani dünyalıktan ele geçiremediğinize üzülmeyesiniz diye, çünkü ele getirmediğiniz şeyler için takdir edilmemiş demektir. Eğer sizin için takdir edilmiş olsaydı ele geçirmemeniz söz konusu olmazdı. Ellezine ki yebhalune cimrilik ederler. Onlar ki cimrilik ederler. Ve ye'murune emrederler nase insanlara bil buhli cimriliği. Ve men her kim yetevelle yüz çevirirse fe inne şüphesiz Allah ve o ganiyyun ganidir, hamidun hamidir. Ki cimrilik ederler ve insanlara cimriliği emrederler. Her kim yüz çevirirse şüphesiz Allah o ganidir, hamiddir. Cimrilik ile cömertlik arasında iki açıdan fark gözetmişlerdir. Birincisine göre cimri eli sıkılıkla zevk alan kimsedir. Cömert ise yermekten zevk alan kimsedir. İkinci farka gelince cimri istenildiği zaman veren kişidir, cömert ise istenmeksizin verendir. Kim imandan yüz çevirirse muhakkak Allah o kimseye ihtiyacı olmayanın ta kendisidir.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.